Kardeşçiklerim benim be. Ma ne yaparsınız? Oo, hadi size süre veriyorum. Hadi lan. Hop hadi. Birkaç tane daha vurayım öyle fight yapalım. Hadi hadi. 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 Kafes dövüşüne beklerim kardeşim. Siz çıkın ortaya. Şuraya çık. Lan oğlum şuraya çık lan. Ananı. Ha korktum sen.
Ben.
Bot olsa bizim üçümüzü vurur çünkü şu an. Aha geldi adam. Geri gel. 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 Gel buraya. Tamam, seni getirmenin yöntemini biliyorum. Bak adamına vuruyorum. Adamına vuruyorum. Bak bak. Benimle fightlaşman lazım. Adamın gidiyor. Bak bak bak. Ulan sen ne şerefsiz bir adamsın ya. Gel lan buraya. Buraya gel. Fight. Fight with me. Önüme gel. Önüme gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bak kafes dövüşü kardeşim. Kafes dövüşü. Hadi. Hadi. Bak yumruğumu güçlendiriyorum. Bak ben böyle bir delikanlıyım. Oo. Oynadık böyle. <laughs> Vay be.
Kankaları beni vurursa ne olur abi?
Vay be. Vay be. Okay my friend. Let's bro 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 bro. Durdur arabayı, park et. Kal orada, kal orada. Hop. Arkadaşlarına bir haber iletir misin? Arkadaşlar şunlar mı? Siz misiniz lan bu adamın arkadaşı? Felix silahını çek. Fight vakti.
Ben de buradayım, ben de buradayım.
Ulan. Ulan. Sen adam oldun ha. Sen adam oldun ha. Lan oğlum.
Dörtleri burada abi.
Arapça konuşuyorum bu arada. Anlamamanız çok normal. Bunlar gidiyorlar ya. Bak Felix halen daha arabada bekliyor.
Abi burada buradalar.
Psikopata bağladığımı fark etti. <laughs> Arkadaşlar ben de böyle bir delikanlıyım.
Ne nasıl ya?
Anladın? Silahsız adama silahla gelecek kadar düşmedim.
O ne?
Yumruklarım bana yeter.
Bunların sonuncusu çıldırdı bak.
PUBG Mobile'de yumruk dediğiniz şey güçlünüz olmanız lazım. Anladın? İlk kural saygı. Nerede bunlar?
Vallahi bunda baydım ben.
Neredeler?
Bunun arkasındakindeler.
Enemies ahead.
Oğlum kapıyı açık tuttu. Bak tutturttu mu lobinin kapısı daha açık. Lobiye yollayalım şunları kapanmadan.
Bir dakika abi. Tamam burada değil biri.
Kardeşim sen de kapıyı açık tut.
Korktum.
Daha gelecek çünkü. Sen de kapıyı açık tut.
Ah.
Tamam mı? Daha gelecekler.
Benim de aklım gitti.
Şurada bu mu?
Enemies ahead.
Değil. Sarıdaymış.
Tamam.
Nasıl bayıldım ben? Ben nasıl bayıldım?
Dur be.
Ben birini baydım orada. Aynen aynen Barış abi.
Allahu Ekber. Allah. Yatın lan aşağı.
Gördüm gördüm.
Şimdi kapıyı kapatabilirsiniz oğlum. Şimdi artık kapıyı kapatabilirsiniz gençler. Go.
Oy.
Close door, close door. Close door my friend. Barışçı, barışçı, barışçı. Ye ye barışçı. Yemin ediyorum bu Arapçayı söktüm ya. Kar 98 alan şerefsizdir.
Ben M4 almaya çalışıyorum ama.
Kar 98 alan şerefsizdir dedim.
Galiba aldım.
Alın şunu bak, şuraya böyle attım, şuraya attım.
Vallahi ben de bir şey aldım da söylemek istemiyorum.
Bu kadar mermi attım. Bizimkiler mermiyi var ya süpürdü. Birisi süpürdü mermiyi. Kar 98'in çözemedim. Abi senin YouTube kanalını açtım, videona paylaşacağım, helal et. Oğlum paylaş, güzel paylaş, reklamını da yaparım, sıkıntı yok. Kazanın oğlum, beni ne kadar sömürebilirseniz sömürün. <laughs> Bir defa şans gelir çünkü. Benim PUBG'de Barışçı'nın komik anlarını atan 2-3 kanal var, benden daha fazla izleniyorlar attıkları videolarda, helal olsun. Adamlar uğraşıyor, helal olsun abi.
Yani hiç telif melif atmıyorum böyle şeylere.
Abi uçak demek değil teyyare.
Tayyare ne demek? Uçak demek değil mi?
<laughs> Değil.
Nasıl oğlum? Ben Arap kardeşim bir tanesi bana uçak dedi. Ben hemen öğreneyim mi bunu?
Abi Arapçada öyle çıkmıyor translate'te.
Bekle, ben öyle yapıyorum. Bekle. Hemen Arap bir kardeşimi arayayım.
Uçak yazdım.
Hemen bir telefon joker hakkımı kullanayım. İyi dinleyin bakalım.
Abi burada da aramasak mı onu? 3-4 tane şey var.
Arayacağım ben, joker hakkımı kullanayım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Arap kardeşimin telefonu kapalı. Diğer Arap kardeşimi arıyorum. Ben de Arap kardeşlerim çok. Arap kardeşim Mehmet'im.
Efendim?
Joker hakkı olarak seni kullandık. Şu an yayındayız. Kardeşim, Arapçada tayyare uçak demek değil mi?
Tayyare araç demek kardeşim ya.
Oğlum niye o zaman bunlar uçaktayken tayyare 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 diyor?
Araç demek kardeşim ya.
Nereye gidiyorsunuz demek gibi bir şey değil mi abi?
Nasıl lan
Tayyare onlarda uçak olabilir ama bizde tiyara.
Kanka bunun üstünde hiçbir şey yok.
Anladın mı?
Tiyara.
Olsa benim.
Aynen.
O zaman ben bundan sonraki uçakta tayyare dedikleri zaman diyorum ki o tayyara lan diyorum.
Aynen. Tiyara kardeşim.
Kanka bir de bana böyle Türkçe anlamını söylemeden bana bir küfür öğretsene.
Tayyare ne demekmiş?
Arapça ama öyle öğretmeden. Türkçesini söyleme, içim rahat etsin söylerken. Vicdan azabı çekmeyeyim.
Dur bekle. Müsait bir yere geçeyim.
Ne?
<laughs> Bak bak müsait bir yere geçeyim diyor. <laughs> Ev Arap dolar arasını satayım.
Abi teyyare ne demek?
<laughs> Tayyare araç demekmiş.
Demekmiş? Gitmek?
Tiyara.
Araç mı?
Tiyara.
Tiyara.
Benzin bitti.
Enik tızık. Enik tizek.
Aa ben onu biliyorum.
Enik tizek. Tamam, enik tizek kanka söylüyorum. Bir dahaki uçakta senin hatırına söylüyorum bu lafımı.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim size.
Yanlış.
Ayıptır sorması. Yani ulan telefonum benim böyle en şey noktamı yakalayıp ulan enik tık seni tık o AVM'yi tızlıklayan kim?
Hayır. <laughs> Ya baktım her şeyi aldın.
Bak bak bak.
Bir 5 saniye bekledim, hiçbir şey ellemiyorsun. Dedim alayım bari. Abi burayı kapatmışlar.
Al CTRL yapıp tek elle diğerini almaya çalışıyordu.
Enemies ahead.
Neyse neyse sıkıntı yok. AVM elden gitti. Kıyaya çıkmışlar.
Enemies ahead.
Evet onu gördüm. Ya bu olacak, böyle şeyleri göreceğiz abi turnuvalarda. Olur böyle şeyler. Vay AVM'ye atıyor. Yok artık. Allah'ım hangi dağda hangi kurt öldü. Öl lan şurada Phoenix.
Abi
Phoenix öl şurada da AVM'nin vermesinin bir manası olsun.
dürbün versene.
Öl şurada ölü taklidi yap Phoenix. Hani hangi dağda kurt öldü ya.
Tabii hemen.
Tamam bak. Olayı şimdi bu lafı gerçek anlamda yaşattık. Hangi dağda kurt öldü? Phoenix öldü.
As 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 as.
C C C C.
Aa buggy var abi, patlat.
O ne abi?
Enemies ahead.
Abi bunu görüyorsun var mı?
Enemies ahead.
Onu gördüm dedim ya, tank gelmiş dedim. Yanlış yere geldik.
Aa. Tamam hadi inelim aşağıya. Araba lazım bize. Rüyalarına girmez.
Aa oradan bir şey koşuyor.
Nereden bir şey koşuyor?
Nereden bir şey koşuyor lan?
Aa bu. Aa araç ay.
Düşman görüldü.
Şurada.
Ne diyorsun oğlum ya?
Araç oğlum o. Bir şey koşuyor dediğin araç
Ay uy bay.
Düşman görüldü.
koşuyor. Aynen. Onu vurmak lazım. Aa ona korkuyor. Bir dakika.
Ne?
Bir dakika.
Cümle kurulmadı. Nerede ya? Ben niye göremiyorum?
Oy! Düş artık düş. Ben vuracağım seni.
Ben niye?
Ben seni vuracağım. Bak bak bu PUBG Mobile tarihinde ilk olacak.
Tamam bekle, bu denemeydi. Altta araba var bu arada.
Şu item var.
Evet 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 evet, orada bir şey var.
Diyorum ya işte iki tane araba var.
Tamam abi, böyle pozisyon.
İki tane araba var orada.
Kastı kastı.
Tamam şöyle bir şey yapıyoruz.
Abi ben Allah Ekber dedim gidiyorum.
Gir abi. Tamam bekle, sis atıyorum önüne full.
Biri cross koysun yeter ya. Darlasın yeter.
Ev safety değil bu arada.
Yo yo gitmişler, o araba buradan çıktı.
Olsaydı şimdiye kadar vururdu ya.
Arkadaşlar benim Arap kardeşim çok var. Kürt kardeşim çok var. Rus kardeşim çok var. Var da var yani bu. Bu arada biz bu oyunda eğlencesine diyoruz. Irkçılık falan yapmıyoruz. Ama yani genel bir yüzlemeyi alırsak abi.
Dur abi dur bir dakika. Şu holoyu bari alayım silahın üstüne.
Oyunun bak işte bu düşüncesizliğe bak.
O da almak için.
Abi üstünde hiçbir şey yok.
Enerji bastık şu an.
Ayrı saat Kar 98 oynuyor. Ölmezsiniz abi, ben atayım size. 7 tane var.
Şöyle söyleyeyim size.
Benim vardı ya.
Oyunda hile kullananların %80'i Arap oluyor.
7 tane var.
Yani o yüzden gene 5 parmağın 5'i bir değil ama. Mesela benim o ilk başlarda çektiğim videoda da Araplar vardı ya, DJ MJ olan. Biz onlarla Instagram'dan adamlar Ramazan'ın falan kutladı. Her gün konuşuyoruz. Belki YouTuber olduğumdan dolayıdır da.
Aa bunlar yol köprüyü kesmişler.
Tamam o zaman biz de onları keselim.
Nasıl ya?
O yok, arabanın canı yok.
Araba almışlar bence.
Evet bence de.
Ya da.
Aynen arabayı değiştirmişler.
Tamam sakin olabiliriz. Çok küfür mü ediyorum? Oğlum hiçbir şey demedim ki lan. Hayır kullanarak.
Oo oyun gene gitti.
Evet oraya çıkmış, orada adamlar var.
Aa oradalar tepe tepe tepe. Gördüm gördüm.
Burada durmak mantıksız değil mi ama onlar daha yukarıda sanki. Neyse gidelim.
Bakacağız abi.
Üstte adam yok şu an, aşağı atladılar. Garajdaki arabayı alacaklar galiba.
Red Dot Holo'yla savaşacağız bu arada.
Lan ne olacak ya?
Aynen.
Zamanında silah mı vardı oğlum? İnsanlar birbirine ok atıyordu, kılıç atıyordu.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı yoktu zamanında. Zamanında döner yoktu çünkü.
<laughs> Bizim taraf kadar.
Ya benim mikrofon niye açık da oyunda ya? Aha şu ev, şu ev.
Enemies ahead!
Şu ev, şu ev.
Aa!
Ne?
Şurada da var.
Aa gördüm, yoldan koşuyor.
Aynı şuradan da gidiyor. Yol beni gördü mü o? Gördü değil mi o beni?
Evde var mı? Evde var mı? Yolu vuruyorum. Vuramadım.
Ben vurdum. Ben vurdum. Bir tane yedi benden.
Şunu vurdum.
AVM ile yedi ama benden ya. Şu evde bir, şu evde bir.
Enemies ahead!
Abi AVM ile yedi benden o adam ya bir daha.
Tamam abi çatıya çıktım ben çok iyi. Benden ES'ydi bir ama.
Bir dakika şu bana artistik yapsana bir daha. Şunun arkasında.
Şurada dikkat.
Taşta değil, şunun arkasında.
Evet evet. Evet evet orada var. Şurada da var.
Enemies ahead!
Alttaki adam beyit diyoruz sanki onu görmemiz gibi.
O yoldakinin az canı kaldı.
O yolda duvarın altına düştü. Duvarın altına düştü o adam.
Molotov. Siz attınız, okey.
Şunun canı bir ya. 3 tane vurdum. Nasıl canı?
Tava mıydı o?
Düştü bu.
Hangisi? Bu mu?
Bayılttım, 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 bayılttım.
Or
Sağdakini bayılttım, sağdakini bayılttım. Go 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 go.
Phoenix şunu mu baydın?
Enemies ahead!
Tamam bunların başka adamı nerede?
Evet soldakini bayıldı.
İki gördüğümüz.
Barış abi senin orada kaldı galiba.
Hayır hayır, senin o adamı vurduk. O adam bu karşıya geçendi. Var, vurdum onu.
Evet smoke geldi oraya. Şuraya smoke geldi.
Sis geldi, sis geldi. Çektim silahı. Sağımda önümde.
Ben çek.
Yat lan aşağı. Geri geri geri. Hadi lobiye.
Tamam.
Hadi yallah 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 yallah.
Hüseyin.
Abi her şeyleri var.
Step back.
Phoenix.
Çünkü Barış kardeşim yani turnuvası için bol şanslar yanında büyük Türk turnuvasından sonra Araplarla mı turnuva oynayacağız ve yayın yapacağım. Evet ikisine yayın yapacağım. Türklerden sonra Araplarla olacak abi. İlk 8'e girmemiz gerekiyor.
Abi kaç dakika delay istiyor da?
Tarihte çıkabilirik ya, lootumuz çok sağlam. Ben bir 3x bulsam iyi olur. 4x isteyen var mı?
Şeyi olan var mı?
Bak Phoenix bıraktım bebeğim buraya.
2 ya da 3 dakika koyarım.
Şu loot'a da bak sen ama gene bak şuraya bıraktım. Tamam.
Bizim arabaya duruyorum ben.
Yo
Susturucu aldım.
Ama çok uzaklaştım.
yukarıdaki jipi alalım ya. Yukarıdaki jipi alalım.
5 minutes later.
Abi benzinimiz yok.
Abicim sol Toki'yi al. Sol Toki'yi al. Şuraya al.
Tamam benzin yok.
Lan gider oraya kadar.
Kayıyor abi araba alacağım.
Gider oğlum.
Şu dolu abi.
Onları.
Yanlış görmediysem. Üst toki dolu.
Tamam. Şu adamları oynayalım.
Çok kasıyor ya.
Evet. Bir dakika.
Ay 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 ay.
Hop hop.
Bu ne?
İçeri gel lan. Bak ev içi safeleyin abi. Toki moki olursa Toki'den çıkmayalım.
Aa. Orada iki takım kapışıyor. Güzel.
Arka açık abi, arka açık.
Arkadan geliyor mu adamlar?
Nasıl oynuyor?
Neredeler?
İki vurdum. Sarıya geçti bir tanesi. Yol boyunca smoklu. Bakıyor. Baydım.
Geçecek adam var mı?
Bilmiyorum ki kaç geçtiler. Ben bir tane geçeni gördüm. Başka görmedim bir şey.
Ben diğer taraftan alıyorum pencereyi. Toki adam dolu bu arada ya.
Kim RP?
Sağ taraftan vurulursak da sıkıntı ha.
O Phoenix'tedir herhalde orası yok.
Uf, çok sıkıntı ya.
Phoenix'e.
Görüyorum adamı.
Şu... Oy.
Bak bana bir daha.
Fena kara. Uuu fena kastı.
Evet.
Oho.
Ya öf.
Arkadan gelen bir araç daha var.
Let's go. Şu sarı evleri almamız lazım. Oradan bir daha çıkışımız yok.
Yani
Aa açık
Soldan bir tane
çok
koşuyor Barış.
açık dediğin
fazla kişi var.
Açık koşuyor. Açık koşuyor.
arka taraf mı? Bakıyorum.
Markımda bir tane vurdum.
Göremiyorum.
Abi ya. Ulan ulan ulan.
Abicim yok açıkta adam. Arkadaşlar şu an yapmamız gereken hareket bir yandan safe'i almak aslında. Safe'i bu şekilde alamayacağız.
Evet.
Bırak. Follow back, go back, go back, go back Hüseyin. Sal. En kenardan da gidemeyeceğiz. Benim planım var. Bekle. Bekle. Bekle, çaktım, arabanın dibine gelme. Bekle.
Evet evet. Buraya çekesek arabaya koşmayacağım zaten.
Benzin var mı içeride? Benzin var mı?
Aa, aa, arkadan arkadan yedim. What?
Sis atacağım sana, bekle.
Hareketliyim şu an. Sanırım kulübeden falan vurdu.
Abi benim bu evi darlamam lazım. Ben bu evi darlamam lazım. Sizin şey yapmanız için.
Buraya bakman lazım. Buraya bakman lazım.
Ona uğraşıyorum.
Yemek istemiyorum kafama.
Rush'a geldiler galiba.
Yo yo, arkadaşına gidiyor, arkadaşına gidiyor, arkadaşına gidiyor.
Siz yediniz herhalde rush ya.
Bak yere gitti. Vuramıyorlar bizi.
Ben buraya tutuyorum.
Tamam ben direkt...
Hatta şırıngasını atıyorum ben. Çıkmamız lazım artık buradan. Hüseyin çok boşa tutuyorsun şu an.
Evet.
Orayı tutmanın manası yok abim.
Yok boşa abi çek yerim yok.
Gel buraya, gel buraya. Nasıl gidecek yerimiz yok ya.
Arabada var mı benzin?
Hüseyin
Geldim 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 geldim.
az da olsa götürür ya.
Götürmeyecek.
Götürürüm emin misin? Ben onda sıfır basarım.
Götürmeyecek ama deneyeceğiz. Atla atla.
Geldim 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 geldim.
Çok oyalanıyoruz ya.
Daha iyi bir seçeneğimiz yok.
Devam et devam et devam et. Araba. Abi şuradan şuraya koşacağız zaten. Koşardık. O yüzden dedim ben.
Onları yok ettim ben bu arada ya. Drop tarafında mı adam?
Onları adamlar da yakın. Lan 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 üstümüz var.
Hüseyin yanlış yere pozisyonluyorsun.
HS'ydim. HS'ydim ben. Barış abi alan çok vuruyor.
Vursun vursun, sıkıntı yok.
HS'ydim. Hoş geldiniz.
Gördüm adamı gördüm. Bekle bekle bekle.
Drop tarafı.
Bekle. Yat lan aşağı geri zekalı. Tam o gitti.
Çok çok güzel vurdu beni ya.
Neredeki vurdu?
Üstü vurdu üstü.
Üst
Hop.
Hüseyin bastıysan gel buraya doğru ilerleyelim.
vurmaya devam ediyor. Üst vurmaya devam. Abi siz sağ tarafı tutmanız gerek.
Şunu şu.
Ben solu temizlemeye çalışıyorum.
Şurada bir yerde ya.
Taş alın abi. Taşın arkasına falan geçin.
Bir...
Taş al, taş al.
Lan spreylik dürbün yok. Tek dürbün olunca böyle oluyor işte. 2 saat değiştirene kadar.
Sol taraf bak, şu kulübeye doğru geçeceğim ben 2 saniye. Sol taraf bitirmem lazım çünkü, emin olalım. Geç onlar alanı ölmüştür ya. Değil mi chat?
O evi bitirdiler herhalde ya.
Ben orayı bitirdim de.
Üst var ha.
Bas abi, enerjiyi bas.
Arabaya bakacağım ben bir.
Soldan giriyorum. Sol.
Ben üstten oynuyorum.
En sol temiz ya. Gel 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 gel. Sal orayı, sal orayı, sal orayı.
Abi alan sizde ya.
Sal orayı.
Zaten buraya
Sal orayı.
Gördüm gördüm gördüm.
gelecekler buraya adam.
130 130 130 abi.
Tamam, genişten alıyoruz.
Tamam siz orada kalın. Almıyorum ben. Ben kaldım burada.
Tamam.
Beni ezmek, beni geçmeleri gerek çünkü.
Ben de şu taşta, eğer safe'teyse bu taştayım.
Vurdum ya.
Tamam. Felix sen de aynen ortayı bir yere al. Her tarafı kapatıyoruz. Geçiş yok arkadaşlar bugün aşağıya.
Bu ne ya abi? Nereden vurdu? Aa yakın yakın ağaç.
Felix, Felix açıkta durma. Taş taş.
Yakın ağaç, yakın ağaç.
Tamam tamam, rushlamak zorunda değilsin.
Bomba atıyor bana.
Dur, bir yer safe'e alın.
Ben geri kaçıyorum abi. Bomba attı bana.
Geri kaç, tamam. Felix yanıma gel ya. Allah belanı vermesin Felix, açıktasın, yanıma gel. Sola doğru bak sen. Hüseyin gösterme, geri geç.
Bu arkadaşım biri baygın.
Hüseyin görmeden geri çekil.
İkisi burada. Tamam tamam tamam.
Geri çekil, geri çekil. Bırak, alan vuracak. Geri çekil.
Tamam. Tamam tamam döndüm abi.
7 mi?
Felix sola bak diyorum sana.
O ağaç dikkat edin.
Bekle Felix, sola bak.
Sol bende abi, tamam bakıyorum.
Önümüzde, tamam, bırak bırak, ölecek alana. Lan yat aşağı geri zekalı. Bu ya.
Öldü abi.
Oğlum bak nasıl bitirdik. 10 kişi vardı orada. 10 kişi, kimseyi sokmadık içeriye. Bu. Ulan ağacın arkasına geç diyorum. Felix ortada abi en yeni mühim diyor. <laughs> Mis gibi bin. Bak ama Hüseyin çok güzel yeri kapattı. Solu ben kapattım.
Aynen.
Sol tarafa temizledim, Hüseyin'e pozisyon çıktı. Drop'un orayı vurdum, gene Hüseyin'e pozisyon çıktı. Sizin orayı kontrol etmeniz lazım. Ben sola geçiyorum. Alan arkamızda. Eşecik gibi bizi geçmek zorundalar. Arabayla giderse gene patlayacaklar. Bizden geçerlerse gene patlayacaklar. Alana git zaten kalırlarsa gene patlayacaklar. Her türlü patlatacak. Bu. Go next.